Geçer de siz
Ee, kusura bakmayın. Biz uyuyakalınca kardeşimle...
siz okula mı kaldınız? Var, akrabanız var mısın?
Aslan abimiz. Yani biz ona gidiyorduk. Gece geç olunca kapı da açıktı.
Size bir soru sorabilir miyim? İşte tamirciler sitesi varmış burada. Siz bilir misiniz? Nerede? Oho, o site yıkıldı evladım, kalkıya taşındı. Tamirci miydi akrabanız? Hı hı. Neyse, bekleyin bakalım siz burada. Evet. Önce şu ezanı okuyalım, namazı kıldıralım. Sonra konuşuruz. Kimsiniz, nereden gelir, nereye gidersiniz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Mutlu hafta sonları hepinize. Ben mutfaktayım. Patlıcan yemeği yapayım dedim. Patlıcanları tuzlu suya koydum. Onları şimdi biraz bekleteceğim. Bu arada da soğanları koyayım dedim ateşe, kısık ateşte pişsin. Biz kahvaltımızı yaptık. Ee, robot süpürgeyi uzun zamandan beri çalıştırmıyordum. Bataryası bitmişti. Dün e, taktık biliyorsunuz bataryasını. Çalışmaya başladı. Dün gayet güzel süpürüyordu. Videoda da göreceksiniz. Bugün geri geri gitmeye başladı. Pek süpürmedi. Neden öyle yaptı bilmiyorum. O yüzden pek içime sinmedi. Biraz sonra yine bir normal süpürgeyle bir süpürge yapacağım. İlk önce şu yemeği bir ateşe koyalım. Soğanlar bayağı acıymış. Bol soğan doğradım. üç tane. Yemeğe de lezzetini veren soğan oluyor. Sarımsak da doğrayacağım. Domates rendeleyeceğim. Domates ve soğan kavrulurken e, patlıcanları kızartacağım. Ondan sonra o sosun içine bırakacağım. beş on dakikada öyle pişireceğim. Hazır. Çok lezzetli oluyor bu yemek. Çok seviyorum. Çocuklar yemiyor, o ayrı bir konu tabii. Mehmetcan, eşim ve ben yiyoruz sadece. Artık onlara da ya pilav ya makarna bir şey yapacağım. Zaten pilavla makarna olmasaymış aç kalırlarmış yani, başka bir şey yedikleri yok. Eh, gözlerim yandı, şimdi ben bunları ateşe koyayım. Geliyorum. Yemeğim pişti arkadaşlar, altını kapattım. Gayet güzel gözüküyor. Biber de kızarttım, koydum aralarına. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemeyen varsa tavsiye ederim.
Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben yemek yapmadım mı?
Ya.
Neden yemek yemiyorsunuz siz?
Yemiyoruz.
Evde mis gibi yemek var. Babası ekmek almaya gitmişti. Babalarını aradılar. Bize pizza al, pizza canımız çekti diye.
Bu dedi, ben demedim.
Ben de.
Pizza pişirdim, şimdi pizza yiyorlar. Pizzayı da ba- yani yeseler bari hepsini.
Nene. Yarın da mantı istiyorum.
Tamam.
Yiyeceğim zaten, bitireceğim.
E şimdi yok zeytinini çıkar, yok biberini çıkar diyorsunuz.
Yok, zeytini çıkarmıyorum.
Ablan çıkartırıyor.
Ben zeytini de yiyorum. Bak hatta yiyeceğim.
Hadi ye, ye, hepsini ye, çıkarma. Aferin ya anneciğim. Kumandası da elinde.
Arkadaşlar bunun her gün elinde kumanda var. Kimseye vermiyor. Böyle.
Teknolojik aletler ondaymış. Telefonları topluyor, kumandaları topluyor, başka şeyleri topluyor.
Sabah uyanır uyanmaz.
Ben aslında bir şey ben aslında bir şey yapmıyorum ama e, yanında kalmasın.
Yanında kalmasını istiyor. Aynen.
Sabah uyandığı gibi alıyor. Bunlar benim diyor. Gidiyor odaya. Ya da burada işte televizyonu açıyor.
Bize televizyonu açıyor. Kumanda yok. Kumanda kimde? Kerem'de.
Size bir şey bırakıyorum, ben gidiyorum odaya.
Evet. Hadi bakalım yiyin, görüşürüz.
Bye bye.
Hemen.
Şimdi Kerem'in isteği üzerine mısır patlatıyoruz. Beyefendi sabahtan beri mısırda mısır. Nereye koymuştum?
Merhaba. Kameraman benim bu arada.
Kameraman kızım.
Evet. Kıza gidiyoruz bir gidiyor kumara.
Çayımızı da koyduk.
Böyle.
Bu arada hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Kızım benden daha heyecanlı. Gidiyor geliyor telefona bakıyor. Kaç defa izlenmişiz. Kaç abone olmuşuz. Hep onları söylüyor bana. Çok mutlu oluyor. Kızım adına da kendi adıma da çok teşekkür ederim. Bana destek oldunuz. İnşallah devamı gelir. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Böyle.
Göstereyim.
Herkesin olduğu gibi tabii bizim de hayallerimiz var. İnşallah bakalım sizlerin destekleriyle bu hayallere de e, yaklaşmış olacağız inşallah. Daha çok yeniyiz tabii ki. Yolun başındayız. Sıcakta da mutfakta durmak var ya, işkence.
Nefes nefes.
Sen de yiyecek misin mısır?
Az yerim.
Kerem seviyor mısırı. Sen o kadar sevmiyorsun da. Kerem yiyor bayağı.
Ben ama şeyken de hastayken de bir kere bayağı fazla yemiştim.
Kim?
Ben. Evet. Su çiçeği olduğumda.
Ha. Arada yiyorsun işte.
Kerem genelde her zaman yiyordu, ben arada sırada.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Ver şimdi. Şöyle koyayım.
Tamam. Ben çekeyim buradan.
Dikkat et kızım.
Tamam. Sen sonra taşı.
Ver ben tutayım. Mısırlar patlamaya başladı.
Ben kedi arıyorum. Kedi nerede?
Aç camı bak. Demin bir kedi vardı burada. Ona bakmak istiyor şimdi.
Ya bak ben seni bir tek yapıyorum. Gel artık. Miyav miyav miyav.
Ve Kerem Bey'in mısırları hazır. Tiplere bak. Birinin alnında bir etiket, birinin elinde kumanda. Kumandanı göster oğlum. Hala kumandayla mı geziyorsun sen?
Kerem yerlerine düşürdün. Neyse onu çöpe atacağım.
Hadi alın götürün içeriye. Ben de çay döküp geliyorum.
Bana da çaylık anneciğim.
Tamam aşkım hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Gel. Bir önüne geç. Sana alkış yok konuşlar. Ondan sonra sen outfit yakışıyordu tam beştik. Sayende hepsini ettik sana yakışanı yap.